Her defa hasar aldığımda sağlığım artıyor. Görelim bakalım. Bakalım çalışıyor mu? İşe yaradı. Şimdi iki kalbim var ama hemen durdu. Hedefim bir milyar kalbe ulaşmak. Tamam, başka ne incitebilir? Harika bir fikrim var. Gelin buraya köpekler. Beni ısırın. Vaz mı geçtiler? O zaman artık işime yaramıyorsunuz. Tapınak mı o? Tam olarak ne yapacağımı biliyorum. Hadi gidelim. Pembe bedenimi her yere yayalım. Tamam, buradan çıkmam lazım ve bir köy mü? Oraya koşmalıyım. Benimle yüzleş, asil demir golem. Bunlar nereden geliyor? Bekle, bu iyi bir şey. Onlar da mı pes etti? Endişelenme, hala birçok seçeneğim var. Bıçağı eski dostum Wither gibi. Hadi, beni patlat serçe, iskelet dostum. İşte bundan bahsediyorum. Wow. Tamam, patlama zehirden çok daha fazla sağlık artırdı. Yani daha çok hasar alırsam daha çok kalp mi kazanırım? Yolumdan çekil. Şimdi ne yapacağımı biliyorum. Elimle yataya kadar bir tünel kazacağım. Haritanın en tepesine kadar kule inşa edeceğim. Vay, vay canına. Buradan her şeyi görebiliyorum. Şimdi zıplamaya hazırlanmalıyım. Hasar almak için biyolinkimdeki bağlantıdan açtığım bu özel zırhı çıkaracağım. Hadi gidelim. Ay bacaklarım. Başardım mı? Kazandım. Böylece Roblox'un yasaklanmaması için beğen.